Merhabalar. Bugün YouTube kanalımda sizden gelen sorulardan birine cevap vereceğim. Soru birazcık böyle detaylı ama biliyorum ki aslında ameliyat olan ya da böyle olmak isteyen insanlar bunları merak ediyorlar. O yüzden bu soruda bence birçok insanın kafasında yer eden sorulardan bir tanesi, ona tek tek cevap vereceğiz. Şimdi soruyu size okuyayım öncelikle ben. İşte bizim ameliyat sektörümüzde ameliyattan sonra doktorlara çok ulaşılamadığından bahsetmiş kendisi. Biliyorsunuz ya ben ulaşılabilir pozisyondayım. Tüm hastalarda telefon numaram var ve bir tane telefon kullanıyorum. Yani numaram var da başka telefonum yok. Tüm hastalarımla kendim ilgileniyorum. Herhangi bir vakitte beni arayabiliyorlar. Herhangi bir sıkıntı olursa sonuna kadar her zaman beraber devam ediyoruz. Bununla ilgili teşekkür etmiş. Ben teşekkür ederim. Şimdi soru başlıyor. Başka bir yerde ameliyat olmuş bu işte takipçimiz diyelim. Ameliyatın 3. haftasında benim videolarımı izlemeye başlamış ve kendisine önerilenin dışında bir şey yapmış. Ameliyat olduğu yere göre katılara geçmiş ve bundan çok memnun olmuş. Ameliyatın üzerinden 3 ay süre geçmiş. 32 kilo vermiş bu süreçte. En zorlayıcı şeyin inatçı kilolar olduğunu söylüyor ve demiş ki ya mesela yemek yese de yemese de 15 gün boyunca bir 135 kiloda takılmış. Ardından bir anda kilo düşmeye başlamış. Bir haftada 130'a inmiş. Sonra bu yine bir plato yapmış. Bir yerlerde durmuş. Bir daha inmiş ve kendisi bunu birçok yerde yaşanacağını yorumlamış. Bu inatçı kilolar ve plato ile ilgili bir video çekmemi istiyor. Şimdi ben bu soruya kendi deneyimlerim, kendi mantığım üzerinden cevap vereceğim ve evet, bu soruyu çok insandan da duyuyorum. Şimdi ameliyat olduğunda insanlar böyle kiloların dümdüz bir çizgi halinde ineceğini doğal olarak düşünüyorlar. Hatta ki o çizginin hiç bitmeyeceğini düşünüyorlar. Ameliyattan sonra kilo nerede duracak diye de merak ediyorlar. Hatta durmayacağını düşünüp endişe ediyor birçok insanda. Şimdi ameliyattan sonra kilo verme süreci birçok faktöre bağlı ve böyle bizim düşündüğümüz gibi insanoğlunda işler çok da basit ilerlemiyorlar.
Tabii doğal olarak biz anlayışımızı arttırmak için basitleştirmek zorundayız bunları. Yani işte bize tıp fakültesinde öğretirken de şu şöyle olduğundan bu böyle olur, bu böyle olduğundan şu şöyle olur diye anlatılır. Ama aslında işler o kadar da basit ilerlemez. Birçok faktör vardır, birçok değişken vardır. Ben hep anlatırım mesela işte bir ameliyatın sonucunun iyi olması için sizin ameliyatı mükemmel yapmanız gerekir ama bunun dışında binlerce daha faktör de aynı anda birleşmesi gerekir iyileşmeyle ilgili. Ameliyatın sonuçlarını iyi alanlar sadece iyi ameliyat yapıp değil de diğer faktörleri de en optimize, en güzel hale getiren insanlar olur genelde. İşte birçok şey böyle ilerliyor. Bizde kompleks ilişkiler var. Şimdi kilo verme sürecinde bu iş nasıl gidiyor peki? Ya öncelikle ameliyattaki kilo vermenin mantığını anlamamız lazım. Ya bu efsanevi bir kilo verme değil. Böyle her şeyde olduğu gibi neden sonuç ilişkisine bağlı bir şeyden bahsediyoruz. Temel nedeni kilo vermenin aynı işte diyette yaptığınız gibi kalori kısıtlaması. Nasıl oluyor bu? Mideniz küçülüyor. İşte tüp mide dersek sadece mide küçülüyor. Gastrik bypass dersek hem mide küçülüyor hem ince bağırsağın bir kısmı oyundan çıkartılıyor, bypass ediliyor. Yani orada özellikle şekerlerin, yağların emilimi biraz azalıyor ve sonuç olarak yine kalori azalıyor. Yani aslında ameliyattan sonra elde edilen kilo verme süreci böyle çok verimli, çok düzgün, güzel yapılmış bir diyetin benzeri. Diyette tabii ruhsal faktörler nedeniyle böyle sıkıntıya giriyorsunuz falan. Ameliyatta bunları yaşamıyorsunuz. Ameliyatta çünkü işte ameliyat oldunuz, yeni bir şey. İşte karnınız biraz ağrıdı, şuna adapte olayım, zaten canım istemiyor pozisyonu falan derken bu işler biraz daha demeyeyim, oldukça daha rahat bir şekilde ilerliyor. Ama peki burada böyle dedik ya efsanevi bir inanılmaz değişimle gitmiyorsunuz. Sonuçta kalori veriyorsunuz ve bazı yerlerde bu kilo verme süreci takılıyor. Bazen duruyor mesela. Ben sürekli şu mesajı alırım hastalarımdan. Ameliyatın hemen işte bir ay içerisinde, birkaç ay sonrasında falan. Ya işte çok güzel şöyle şöyle kilo vermiştim. 2 haftadır kilo veremiyorum. Acaba ben bir yerde yanlış mı yapıyorum? Ben bunu ne yapmalıyım? Bu yanlışı düzeltelim. Ben burada takılmak istemiyorum.
Ve ben bunlara şöyle bir cevap veriyorum. Ya diyorum ki bazen duracak bu iş, bazen yavaşlayacak, merak etme. Sen doğru olanları yapmaya devam et yeter. Evet, biraz önce okuduğum sorudaki gibi bazı plato dönemleri var ve dikkat ederseniz genelde bu platoda bekleyen dönemler sizin uzun süre kaldığınız kilolarda olabiliyor. Vücut oralarda böyle bir dengeye koyma, ayarlama eğilimi içerisinde olabiliyor. Dengeye koyma, ayarlama eğilimi içerisinde olabiliyor vücut oralarda. Ve takılıyor insanlar. Tabii ki doğal olarak korkuyorlar. İşte ne olacak? Burada mı kaldık? Ya ameliyat oldum yine mi olmadı bu işin sonu falan gibi düşünüyorlar. Hayır öyle değil. Ameliyat olduğunuz olacak. Ha, evet, güzel ameliyat olduysanız, doğru yerinde, doğru şekilde yapılmış bir ameliyat olduysanız ve siz de doğruları yapmaya devam ediyorsanız merak etmeyin, işler güzel olacak. Ama böyle bir yerlerde duracaksınız, takılacaksınız. Burada size düşen şey şu. O noktalarda psikolojinizi bozmayın. Şimdi ben bu ameliyatlara bakış açımda bunları, evet fiziki bir iş yapıyoruz. Fiziki sonuçlar elde ediyoruz. Fiziki sebep sonuç ilişkisine bağlıyız. Ama insanoğlunda beyin, ruh, düşünce o kadar önde ki bunlar sizi çok etkiliyor. Yani bu noktalarda hayatınızı zehir etmeyin. Sıkıntıya girmeyin. Doğru olanları yapın yeter. Bu platoları yaşayacaksınız. Hani bundan çok kaçış yok. Yani hepimiz için bu tarz şeyler geçerli. Hepimiz buralarda duruyoruz. Hatta mesela bazen ameliyat ile ilk görüşme arasında vakit olur. Böyle birkaç ay geçer falan. Hastalar derler ki ya hocam işte her şeyi yedim ama kilo almadım. Yani bazen kilo alma noktasında da böyle platolar yaşanabilir. Kilo vermede kesinlikle yaşanır. O yüzden hiç tedirgin olmayın, hiç merak etmeyin. Bunlar zaman içerisinde yoluna girecek şeyler. Ha, sebebi nedir? Ne yapalım? Siz ne yapın da bunu aşalım? Bunları bilmiyoruz biz. Biz burada en güzel sonuca, en doğru, en sağlıklı yolda böyle yoldan kısaca gitmeye çalışan insanlarız. Bunları yaşayacaksınız. Hiçbir şey hayatımızda kolay değil. O yüzden bu işin mantığını anlamak zorundayız. Yani bu dönemleri yaşadığınızda kendinizi psikolojik olarak yıpratmayın ki ilerisinde kilolarınızı korumak için gerçek bir hayat tarzı, mantık oluşturmaya gücünüz kalsın. Buraya gelenlere hep anlatıyorum. Yani diyetle insanlar niye başaramıyorlar? Çünkü diyette başarıya ulaşmak için Enerjilerinin çoğunu harcamış oluyorlar ama kilo vermek başarı değil esasen. Yani kiloyu korumak başarı. Yani kilo vermeyi işte 10 adımlı bir yolun ilk adımı olarak görebilirsiniz. Daha 9 adımınız var. Yani orası için enerjinizi korumanız lazım. Yine bu tarz plato dönemlerinde kendinizi yıpratırsanız ilerisinde güzel bir hayat tarzı oluşturmak için kullanacağınız enerjiyi buralarda psikolojik olarak kendinizi üzerek kullanmış olabilirsiniz. Bu noktalarda sakin oluyoruz. Doğruları yapmaya devam ediyoruz. Neydi doğrular? İşte şekerli gıdalardan, unlu gıdalardan, paketli gıdalardan kaçınmak. Ara atıştırmaları mümkünse yok etmek, çok çok azaltmak ve sebze miktarını, protein miktarını arttırmak. Bunlar çok kaba mantıklar biliyorum ama gerçekten bu kaba mantıkları kendinize göre yorumlayıp hayatınıza soktuğunuzda bu işi başaracaksınız. Bu dönemler yaşanacak. Yıpranmaya, üzülmeye, can sıkmaya hiç gerek yok. Yaşanacak ve bitecek, merak etmeyin. Ben videolara yine devam ediyorum kanalda. Kanala abone olup bildirimi açarsanız videoları anında göreceksiniz. Görüşmek üzere.